Merhaba arkadaşlar, Sevgili Geçmiş 8. bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Sevgili Geçmiş dizisini sevenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Cemal, Tekin Malik'in arabasının yerini ihbar ederek Cahide'yi iyice köşeye sıkıştırmıştır. Cahide'ye iki seçenek sunar. Ya onunla evlenecektir ya da kızları cezaevine girecektir. İnan, Tekin Malik'i kızların öldürdüğünü öğrenmiştir. İpek, Sinan'ın kendilerini ihbar edip etmeyeceğini anlayamaz. Sinan hiçbir şey söylemeden çekip gider. Polis büyük evin kapısına dayandığında İpek ve kızlar Sinan'ın kendilerini ele verdiğini düşünürler. Cahide Cemal'i ortadan kaldırmak için bir plan yapar. Araba ile nikaha gittikleri sırada Cahide Cemal'e saldırır, araba kontrolden çıkar ve birlikte denize uçarlar. Cemal sudan çıkar, kurtulmuştur ancak Cahide yoktur. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.